Bu videoda İnkılap Tarihi dersinde sıkça karşınıza çıkacak kavramlara göz atacağız. Özellikle çok karıştırılan ulusal egemenlik ve ulusal bağımsızlık kavramlarıyla başlayalım. Bu kavramlardan ulusal egemenlik, yönetim yetkisinin halkta olması demektir. Bu kavramı bulmanızda cumhuriyet, ulusal irade, demokrasi, meclis, milletvekili, seçim, delege, vekil kavramları yardımcı olacaktır. Örneğin Amasya Genelgesi'nde yer alan ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı sağlayacaktır maddesi, bağımsızlığı sağlama konusunda karar verme yetkisinin ulusa ait olduğunu işaret ettiği için ulusal egemenlikle ilgilidir. Ya da Erzurum ve Sivas kongrelerinde yer alan ulusal iradeyi egemen kılmak esastır ifadesi yine ulusal egemenliği buldurtur. Çünkü hakim olacak olan halktır demek ister. Ulusal bağımsızlık ise bir ulusun başka bir devletin siyasi, ekonomik, askeri, kültürel açıdan kendisini baskı altında tutmasına karşı çıkmak, başkasına bağlı olmadan özgür yaşamak demektir. Örneğin işgallere, manda ve himayeye, boğazlarda bir komisyona karşı çıkmak, siyasi bağımsızlığı savunmaktır. Kapitülasyonlara, duyun-u umumiye denilen genel borçlar idaresine karşı çıkmak ise ekonomik bağımsızlığı savunmak anlamına gelir. İnkılap, var olan düzeni yıkıp yerine yeni bir düzen kurmak anlamına gelir. Üç evrede yaşanır. Hazırlık aşamasında halk, yapılan kongreler, mitingler, basın açıklamaları ile bilinçlendirilir. İkinci aşama olan aksiyon aşamasında, buna ihtilal de denir, mevcut düzeni yıkmaya yönelik şiddet eylemleri yaşanır. Son aşamada ise eski düzende var olan kurumlar ve işleyiş yıkılır ve kurulmak istenilen yeni düzen kurulur. Bu açıklamaları dikkate alarak düşündüğümüzde Türk devriminin üç aşamayı da yaşadığı görülür. Türkiye'de hem saltanata hem de sömürgeciliğe karşı bir mücadele verilmiştir. Ama öncelikle ulusal bağımsızlık sağlanmış, sonra ulusal egemenliğe geçilmiştir. Karşı devrim veya gericilik adı da verilen irtica, mevcut düzenden önceki düzene geri dönme çalışmalarına verilen addır. Örneğin Osmanlı tarihinde yaşanan ve Meşrutiyet dönemini yıkmaya yönelik 31 Mart vakası, Cumhuriyeti yıkmaya yönelik Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı var olan düzenden önceki düzene geri dönme çabasıdır. Mutlakiyet ve kişi egemenliği adları da verilen monarşi, bir kişinin ülkeyi tek başına yönetmesidir. Padişahın yanında bir meclis de görev alıyorsa ve yürürlükte bir anayasa varsa bu sisteme meşrutiyet denir. Örneğin Osmanlı Meşrutiyet döneminde 2. Abdülhamit'in yanında Mebusan Meclisi ve yürürlükte Kanun Esası vardır.
Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması anlamına gelirken, teokrasi dine dayalı devlet düzeni demektir. Osmanlı Devleti'nin şer'i hukukla yönetilmesi, aynı zamanda halife olan padişahın dini ve siyasi lider olması teokratik yönetime örnektir. Ayrıca karşınıza Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için öne sürülmüş fikir akımları da çıkabilir. Bu fikir akımlarından ilki Osmanlıcılıktır. Amacı Osmanlı ülkesinde yaşayan herkesi bir çatı altında tutabilmektir. Bu fikir Tanzimat döneminde ve 1. Meşrutiyet yıllarında etkili olmuştur. Balkan Savaşları'yla önemini yitirmiştir. Batıcılık fikri de Tanzimat ve 1. Meşrutiyet yıllarında savunulmuş, Batılılaşmanın Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaracağı düşünülmüştür. Ancak bu fikri yanlış anlayıp Batılılaşmayı Batı'nın bilimini almak yerine dış görünüşü değiştirmek olarak algılayanlar da ortaya çıkmıştır. Türk İnkılabı'nın da önemli bir dayanağı olan Batılılaşma, Batı'nın bilim ve tekniğini ilerlemek amaçlı alma hedefini taşımaktadır. İslamcılık veya ümmetçilik fikri II. Abdülhamit döneminde özellikle baskının egemen olduğu istibdat yıllarında savunulmuştur. Müslümanları bir bayrak altında toplamayı hedefler. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle işbirliği yapması sonucu bu fikir önemini yitirmiştir. Türkçülük ve Turancılık fikirleri ise II. Meşrutiyet yıllarında savunulmuştur. Dünyadaki tüm Türkleri bir bayrak altında toplama düşüncesi olan Turancılık düşüncesini İttihat ve Terakki Partisi savunmuştur. Bu fikre yönelik Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları kitabını yazmıştır.